Dün biliyorsunuz C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu vatandaşın erken seçim istediğini açıklamıştı. M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli de bu konuyla ilgili sert bir açıklama yaptı ve erken seçim tartışmalarına son noktayı koydu. Türkiye'nin gündeminde erken seçim yoktur. Erken seçim dayatması Türkiye'nin kaosa sürüklenme amacının gizemli ve şifreli kılıfıdır. Başkanlık sistemi hakkında da açıklamalarda bulundu. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi istiklalimizin, güvenliğimizin, milli birlik ve dayanışma kararlılığımızın güvencesi ve kaynağıdır. Ben Bahçeli'yi geçmişte destekleyen birisiyim. A K P'ye destek vermeden önce Bahçeli'nin politikalarını, duruşunu destekleyen birisiyim. Sonrasında A K P ile ittifak yaptıktan sonra desteklememeye başladım. Bu bir gerçek. Sonrasında da gittim zaten oyumu İyi Parti'ye verdim. Cumhurbaşkanlığı seçiminde de Muharrem İnce'ye verdim. Ancak Bahçeli bu açıklamasında yine haklı. Üstelik muhalefetin işine gelecek bir şekilde haklı. Bir, erken seçim bugün olursa A K P ve M H P kazanacak. Erken seçim iki yıl sonra olursa A K P ve M H P'nin kazanma şansı biraz daha düşecek. Ellerinde sihirli bir değnek olmadığı için biriken bütün problemleri çözme imkanları yok. İşsizlik meselesini çözme imkanları yok. Emeklilikte yaşa takılanların sorunlarını çözme imkanları yok. Çiftçinin yeteri kadar destek almasında imkanları yok. Hala yurt dışından ithal ürün getiriyorlar. Çiftçiler ürünüm tarlada kaldı, traktörüm haczedildi diye isyan ediyor, tepki gösteriyor. Üniversitede mezun olan gençler iş bulamıyor. İş bulamadıkları gibi K Y K borcuyla boğuşuyorlar. E bu sorunu çözmek için bir girişimleri de yok. İyi Parti, C H P teklifleri de bulunuyor. A K P, M H P reddediyor. E bütün bunlar arttıkça vatandaşın eleştirileri sorgulaması da artıyor. E kendi kanallarında sesimizi duyuramıyoruz diyerek isyan ediyorlar. Çünkü kendi kanalları, kendi gazeteleri, kendi televizyonları artık izlenmiyor. E hal böyleyken bugün eleştirmeye başlamış insanların sayısı bu noktadayken iki yıl sonra bu sorunlar çözülmezse siz azalacağını mı düşünüyorsunuz? Bugün yapılacak baskın bir seçimde Deva Partisi, Gelecek Partisi henüz örgütlenmesini tamamlayamamış. Baskın bir seçimde seçime katılamama riskleri de var. Hatta kendilerini daha fazla tanıtamamışlar. İki yıl sonra Gelecek Partisi ve Deva Partisi'nin oy oranları şu an yüzde altı, yüzde yedi ise bunun üzerine bir yüzde yedi daha koyun, yüzde on beşe çıkarlar. İyi Parti bugün yüzde on dört, yüzde on beş ise bunun üzerine yüzde yedi puan daha koyun, yüzde yirmi ikiye çıkarlar. Ha C H P ne olur? C H P yine yerinde sayar. Bu genel başkanla, bu kadroyla, bu ekiple olacağı o.
Ama merkez sağdaki o partiler A K P'nin tabanından oy almaya devam eder. Oy geçişi devam eder. A K P'nin tabanı fokur fokur kaynıyor. Ve A K P tabanından o gidenler artık M H P'ye de gitmiyor. İYİ Parti'ye gidiyor, Deva Partisi'ne, Gelecek Partisi'ne gidiyor. Böyle bir ortamda Türkiye'yi erken seçime götürmek demek altın tepside iktidara bir kez daha al kardeşim bir beş sene daha ülkeyi sen yönet demektir. Bunu muhalefet görüyor olmasına rağmen, biliyor olmasına rağmen ısrarla erken seçimi Türkiye'nin gündemine getiriyor. Kazanacaklarını düşünerek ama kazanamayacaklar. Muhalefet bu kadroyla, bugünkü düzenle kazanma imkanı yok. Bunu hepimiz gayet iyi biliyoruz. Ya bana inanmıyorsanız diyorum, Can Ataklı'yı izleyin. Can Ataklı her gün bunları haykırıyor, dile getiriyor. Bir diğer mesele ise başkanlık meselesi. Gerek İYİ Parti gerek C H P sürekli parlamenter sisteme geçiş istiyor. Parlamenter sisteme geçildiği anda A K P M H P'ye dahi ihtiyacı olmadan tek başına iktidara gelir. Aradan kaynar. yüzde otuz dört ile tek başına iktidara gelmiş bir partiden söz ediyoruz. Bu kadar güçlü olmazlar ama yine tek başına iktidar olurlar. Bunu da istiyorsa muhalefet buyursun parlamenter sisteme geçiş için konuşmaya devam etsin. Vatandaşın sıkıntısını, problemini, derdini anlatmak yerine erken seçim ve ikinci konu başkanlık sisteminden parlamenter sisteme geçeceğiz. Siz vatandaşa bunu vaat etmeye devam ettiğiniz müddetçe o kararsızların oyunu da alamazsınız. Kaldı ki ben yine bir şey diyorum. Muharrem İnce diyelim Cumhurbaşkanı seçildi. Diyelim Meral Akşener Cumhurbaşkanı seçildi. Diyelim Ekrem İmamoğlu, diyelim Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı seçildi. Bu dört isimden birisi Cumhurbaşkanı seçilirse en az iki yıl boyunca Türkiye'yi başkanlık sisteminde yönetmelidir. Başkanlık sisteminde Türkiye'yi yönetmeli ki A K P nasıl bir yönetimle Türkiye'yi yönettiğini anlasın. A K P zaten ana muhalefet partisi olarak gider mecliste ilk teklifi sunar, haydin parlamenter sisteme geri dönelim der. Muhalefet de o iki yıl boyunca eleştirdiği, sorguladığı ne varsa, yanlış gördüğü ne varsa elindeki o güçlü yetkiyle düzeltir. Ama bunu da söylemiyorlar. Meral Akşener durup durup diyor ki masaya oturabiliriz. Parlamenter sisteme geri dönülecekse A K P ile masaya oturabiliriz. Siz sorunların çözülebileceğine inanıyor musunuz gerçekten? A K P sizi kale almıyor ki. A K P muhalefeti hiçbir şekilde dikkate almıyor. A K P bu kadar güçlüyse muhalefet yüzünden güçlü. A K P bu kadar güçlüyse sesini çıkaramayan, sesini çıkaramayan o muhalif yazarlar var ya, onlar yüzünden güçlü. A K P'ye sesini çıkarmaktan bahsetmiyorum. Muhalif yazarlar muhalefete sesini çıkartamıyor. Sizin gittiğiniz yol doğru değil diyemiyor. Yanlış muhalefet yapıyorsunuz diyemiyor.
Türkiye'nin sizin gibi muhalefete ihtiyacı yok diyemiyor. Muhalif olduğunu söyleyen gazeteler ve yazarlar yüzünden A K P bu kadar güçlü. Çünkü A K P'yi eleştirdikleri kadar muhalefeti eleştirmiyorlar. Muhalefeti sorgulamıyorlar. Dünyanın başka hiçbir yerinde on seçim kaybetmiş bir genel başkan ana muhalefet lideri olarak yoluna devam etmez. Dünyanın hiçbir yerinde yoktur böyle bir şey. Çünkü dünyanın dört bir tarafında muhalefet partileri yarın iktidarı alacakmış gibi çalışır. Kuzey Makedonya'da A K P kadar güçlü bir parti vardı. VMRO adında. Yaklaşık on beş yıl boyunca Kuzey Makedonya'yı yönettiler. S D S M adında da bir sosyal demokrat bir parti var. Solcu bir parti. Ve bu partinin ortakları burada iki Türk partisi. Bu S D S M seçimi kazanacakmışçasına her gün çalışma yürüttü. Her gün yürütmüş olduğu bu çalışmanın neticesinde de bu seçimi de biz alacağız propagandası yapan VMRO erken seçime gitti ve erken seçimi kaybetti. Ve şu anda Macaristan'da bulunuyor o VMRO'nun eski genel başkanı. Gitti Macaristan'a sığınma hakkı istedi. Sonrasında ise Cumhurbaşkanlığı seçimine gidildi. Dediler işte S D S M'nin adayı kazanamayacak, bizim adayımız kazanacak, biz çok güçlüyüz, Cumhurbaşkanlığını onlara bırakmayacağız dediler. Çünkü Cumhurbaşkanı da VMRO Partisi'nden biriydi. Ve girilen seçimlerde, Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde S D S M'nin göstermiş olduğu Sosyal Demokrat aday Kuzey Makedonya Cumhurbaşkanı seçildi. Ama adamlar çalıştı. Köy köy dolaştılar, ilçe ilçe dolaştılar. Makedonya'nın dört bir tarafında çalışma yürüttüler. Bunu yaptılar. Ama muhalefet ne yapıyor? Muhalefet konuşuyor. Konuşmaktan başka bir şey yaptığı yok. Habire erken seçim, erken seçim, erken seçim. İddia ediyorum üç ay sonra yapılacak bir erken seçimde A K P yine seçimi alır. Bunu da en iyi muhalefetin bilmesi gerekir. O yüzden Devlet Bahçeli'nin bu açıklamasına hiç kızmasınlar. Bu açıklamasında muhalefeti hedef alıyor gibi gözükse de aslında muhalefetin işine yarayacak bir açıklama yapıyor. İki yıl sonra yapılacak bir seçimde kazanma ihtimalleri yok. Ama bu kafayla bunca eleştiriye rağmen hala muhalefet erken seçim kararında ısrar ederse geçmişler ola bir kez daha A K P o seçimi bu beceriksiz muhalefet yüzünden alır.